Öncelikle bir floor, yeryüzü objesi oluşturacağım. Ee, şimdi bu yüzeyde ben nasıl geziniyorum? Alta basılı tutup farenin sağ sol klik ya da orta kliğiyle bu şekilde gezinebiliyorum. E, detaylı anlatmayacağım çünkü bu e, bir eğitim videosundan ziyade nasıl yapılır videosu. Buradan bir küp oluşturuyorum. Küpü oluşturduktan sonra koordinat sisteminde bunu kırk beş derece olarak evriyorum. Daha sonra bu kübü yukarı çıkarmak istiyorum. Tabii bizim rotate araçlarımız var, scale ve move araçlarımız var. Bunu soldan, sol taraftaki menüden de e, bakabilirsiniz. Bunların kısa yolları da üzerine geldiğinizde yazıyor. İşte e, move E, scale T gibi. E, daha sonra biz şuradan object moda geliyoruz. Buradan e, fillet'ı açacağım. Fillet'ın değerlerini gireceğim ve segment sayı, sayılarını gireceğim. Birazcık yumuşatmak istiyorum. Segmentleri sekiz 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 olarak değiştiriyorum. Ee, daha sonra radius'u da beş santime beş olarak veriyorum. Bakın birazcık ne oldu? Kübümün etrafı daha yumuşak bir geçiş oldu. Daha sonra koordinat sistemine dönüp burada Y değerini yüz kırk bir olarak değiştiriyorum ve ne oluyor? Kübüm ortaya çıkmış oluyor. Sonra bu kübümü biraz daha yumuşatmak istiyorum. Bunun için Subdivision Surface aracını kullanacağız. Kübüme, e, kübüm seçiliyken sağ tarafta bakın burada Subdivision Surface aracı var. Alta basılı tutup buna tıkladığımda Subdivision Surface ne yapacak? Onu altına alacaktır. Daha sonra artı seçeneğinden burayı kapatıyorum. Sonra silindir oluşturacağım arkadaşlar. Yine kübün üzerine gelip basılı tuttuğumda e, silindir aracını seçiyorum. Daha sonra yine kübü oluşturduğum yere basılı tutup gelip buradan silindir aracını seçiyorum. Silindir seçiliyken Object modda şurayı artı X yapalım. Evet, bu şekilde e, uzunluğunu beş yüz elli olarak değiştirelim. Yine Caps bölümüne gidiyorum ve Caps bölümünden fillet'ı aktif hale getiriyorum. Buradan segment sayısını beş olarak değiştiriyorum. Fillet'ın segment sayısını beş olarak değiştiriyorum. Ve radius değerini de beş olarak değiştiriyorum. Şunu unuttuk. Burada Object bölümüne tekrar dönüp Highlight segment sayısını on iki yapıyorum. Biraz da inceltmek istiyorum. Bunun radius değerini otuz olarak değiştiriyorum. Ekran bu şekildeyken, default kamerada iken farenin orta bu topunun üzerine bir kez tıkladığımızda perspektif, üstten görünüm, önden görünüm ve sağdan görünüm olarak dört tane bize kamera sunacaktır. Şimdi önden görünümde devam edeceğiz. Önden görünümü üzerine gelip yine farenin orta tuşuna tıkladığımızda bu şekilde kamera büyüyecektir. Daha sonra alta basılı tutup farenin orta tuşuyla getirdim ve silindirimi shift'e basılı tutup yukarı doğru çekiyorum. Çektiğimde üç yüz on derecede şu an iyi gibi duruyor. Hatta bunu üç yüz on üç yapalım. üç yüz on üç yapalım, biraz daha üstte dursun. Daha sonra tekrar farenin orta tuşuna basıyorum. E yine dört kameram geldi. Perspektif kameramın üzerine gelip farenin orta tuşuna basıyorum ve ne oldu bakın, tekrar perspektif kameram geldi. Daha sonra bir torus oluşturacağım arkadaşlar. Bunun üzerinde yuvarlanması için Object moda geliyorum. Buradan eksi Z yapıyorum yönünü. Biraz küçültüyorum. kırk beş yaptım. E, segment sayısını otuz altıya çıkardım. Radius değerini yirmi beş yaptım. Segment sayısını on sekiz olarak değiştirdim. Şimdi yine o farenin orta tuşuna tıklayıp front kamerama tekrar dönüyorum. Ee, buradan tutup shift ile dört yüz on beş santime getirdim. Tekrar perspektif kamerama dönüyorum. Perspektif kamerama döndükten sonra evet arkadaşlar bir null object oluşturacağız. Bu null object ile e, diğer objelerimizi bağlayacağız ve bu null objeyi oynattığımızda objelerimiz de onunla beraber oynayacak. Hatta bu null objeye bir isim verelim. Ne yazalım? Torus'la silindirin olduğu için torus ve silindir olarak değiştirelim. Şimdi tekrar front kamerama dönüyorum. Bakın null object şu an seçili. Bunu tam kübümün uç noktasına yerleştiriyorum. Null object. Hatta biraz daha kaldırıyorum. Da şöyle geldim. Biraz daha şöyle seksen, iki yüz seksen üç yapalım şu değeri. Tam silindirimin ucuna getirdim. Biraz önce kübün ucuna dedim ama silindirin ucuna olması gerekiyor. Yani silindirin şu alt kısmına tam yerleştirdim. Çünkü silindirle torusu ne yapacağım? Bu null object yardımıyla oynatacağım. Tekrar farenin orta tuşuna basıp normal kamerama dönüyorum. Ve silindirle torusu seçip Bayağı bildiğimiz sürükle bırak yöntemiyle null object'in altına atıyorum. Şimdi bunun bize ne gibi faydası oldu? Null object'i seçiyorum ve buradan bakın değerini değiştirdiğimde işte bu animasyonu yapmamız için gerekli olan object aslında buydu. E tabi bunu farklı sanatçılar farklı şekillerde yapabilirler. Çünkü bunun birçok yöntemi var. Cinema dört D'de ya da işte Maya'da ya da farklı programlarda. Frame'imizi üç yüz kırk olarak değiştirmek istiyorum. Bakın buradan değiştirdim. Şimdi küçük animasyon yapmaya başlayacağız. Nasıl? Şimdi torus'u seçtikten sonra, daha doğrusu null object'i seçtikten sonra torus ve silindir objesini sol alt köşeden frame'imizi ona getiriyorum. Buranın her biri bir frame. Zaten animasyon yapan arkadaşlar bilir. Key mantığıyla çalışacağız bugün. O onuncu frame'de bu R B olan kısma bakın bunu çünkü sağa sola yatırdığımız kısım. Buraya bir key atıyorum. Buraya key atadıktan sonra ellinci frame'e geliyorum. Şu değerimi bu şekilde ilerletiyorum. Hatta kırk beş yapacağım. Ve daha sonra bu key'e bir kez daha tıklıyorum. Daha sonra doksanıncı frame'e geliyorum. Bu değerimi sıfır olarak değiştiriyorum. Ve key'e tekrar tıklıyorum. Şimdi isterseniz bir izleyelim. Bakın kırk beşe geldi ve tekrar sıfıra geldi. doksanıncı frame'de. Ardından yüz otuzuncu frame'e geliyorum ve bunu sol tarafa yatıracağım. Eksi kırk beş dediğimde sol tarafa ne yapacaktır? Yatacaktır. yüz yetmişinci frame'e geliyorum ve burayı sıfır olarak değiştiriyorum ve tekrar key bırakıyorum. iki yüz onuncu frame'e geliyorum. Burayı kırk beş olarak değiştiriyorum ve key bırakıyorum. iki yüz ellinci frame'e geliyorum. Burayı sıfır olarak değiştiriyorum ve tekrar key bırakıyorum. iki yüz doksanıncı frame'e geliyorum. Burayı eksi kırk beş olarak değiştiriyorum ve bir key daha bırakıyorum. Son olarak üç yüz otuzuncu frame'e geliyorum. Burayı sıfır olarak değiştiriyorum ve bir key bırakıyorum. Şimdi burayı hızlandıracağım. Hızlı bir şekilde göreceksiniz. Bunu yaptıktan sonra tekrar onuncu frame'e dönüyorum. Sonra torus'u seçiyorum. Torus'u seçtikten sonra arkadaşlar bakın burada x ekseninde torus'u ne yapıyoruz? Kaydırabiliyoruz. onuncu frame'e torus'u seçtikten sonra onuncu frame'e bir key bırakıyorum.
Daha sonra ellinci frame'e geldiğinde torusu aşağı doğru kaydırıyorum. Şu şekilde tam olarak hizalamak için yine farenin orta tuşuna bastım. Front kamerama geldim. Şuradan ayarlıyorum. Tam şöyle herhalde iki yüz yetmiş yaparsak bu iş çözülecek. Evet, iki yüz yetmiş yapınca çözüldü. Daha sonra tekrar bakın buraya, pardon, şuraya ekledik. Buraya key bırakmayı unuttuk. Şuraya iki yüz yetmiş demiştik. iki yüz yetmiş deyip tekrar key'e tıklıyorum. Sonra doksana geldikten sonra buraya sıfır yazıyorum. Key bırakıyorum. Tekrar yüz otuza geldikten sonra buraya da eksi iki yüz yetmiş yazıp key bırakıyorum. Aynı işlemi uyguluyorum. Şimdi bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar bir sanal gökyüzü, yani burada bir sky oluşturuyorum. Ardından bir background oluşturuyorum. Bunu ikisini, ikisini şöyle kontrolle tutup en alta atıyorum. Şimdi kompozisyon oluşturacağım için bu üçünü seçip kompozisyon özelliğini bu üçüne eklemem gerekiyor. Bu üçünü seçtikten sonra sağ klik yapıyorum. Render Tanks'ten kompozisyon seçeneğini ekliyorum. Daha sonra kompozisyon background'ını seçili hale getiriyorum. Sonra gökyüzüne tıklayıp kompozisyonu seçtikten sonra burada Seen by Camera seçeneğini kaldırıyorum. Bir kamera oluşturuyorum. Bakın kameranın buraya tıkladığınızda mesela hangi pozisyondaysanız o, o şekilde kamera e, eklenir. Şuraya tıkladığınızda tekrar bakın kamera kameranın açısında şu an şu an normal kamerada. Bakın bu şu an default kamerada. Şimdi kameranın açısında. Bu kameranın açısında değiştireceğiz birazdan. Kamera seçiliyken aşağıdaki rotasyon ve scale, artık ne derseniz pozisyon değerlerini sıfır, eksi on, daha sonra şurayı sıfır yapalım. X ekseni de sıfır olsun. Şurada eksi bin beş yüz olsun.
Yüksekliği. Burayı da ne yapalım? Burayı da beş yüz yapsak herhalde kurtaracak. Kameraya production özelliğini ekleyeceğim. Şimdi materyal eklemeye geldi sıra. Materyal yani renk ekleyeceğiz. E, materyal eklemek için bu boş alanda e, çift tıklamanız veya buradan create deyip e, new default material demeniz yeterli olacaktır. Materyal için çift tıkladım. Bu materyalin üzerine çift tıkladım. Buna background diyorum. B G desem yeterli herhalde. Burada H değerini ve S değerini, V değerini bilmiyorsanız eğer R G B değerlerini biliyorsanız burada bakın R G B değerleri de var. Buradan giriş yapabilirsiniz. Ama ben genelde bunları kullanıyorum. Mesela şurası yetmiş olsun, burası elli olsun, burası da yüz olsun. Daha sonra bunu tutup istediğimiz bir objenin üzerine, rengini değiştirmek istediğimiz bir objenin üzerine bırakıyoruz. Mesela floor'un üzerine, ben yeryüzünün üzerine bunu bıraktım. Ve burada bakın materyal oluştu. Ayrıca background'a da bunu bırakıyorum. Bir materyal daha oluşturuyorum ve materyalin özelliklerini açıyorum. Buna da square desek. Yine yetmiş olsun. Burayı altmış yapalım. Şurayı da yüz yapalım. Reflectance bölümüne geliyorum ve buradan parlaklığını ayarlayacağım. Gölgeler, parlaklıkla alakalı ayarları. Buradan önce bunu seçiyorum. Daha sonra Reflectance'ı seçiyorum ve e, parlaklık ayarını yüzde on yapsam herhalde yeterli olur diye düşünüyorum. Bunu da kübümün üstüne bırakıyorum. Aslında bunun adını küp yazsaydık da olurdu. Bir materyal daha oluşturuyorum. Bu da silindirin materyali olsun. Color'a geliyorum. Burayı yetmiş olarak kalsın. Burayı yetmiş yapalım. Altını da yüz yapalım. Yine Reflectance'a geliyorum. Parlaklıkları için burayı on yapıyorum. Ve kapatıyorum. Sürükledim ve silindire getirip bıraktım. Bir materyal daha oluşturuyorum. Buna torus ismini vereceğim. Daha sonra buna bir texture ekleyeceğim. Buradan diyorum. Buradan tıklıyorum. bir nokta beş yapıp burayı bir yapsak nasıl olur? Şurayı sıfır yapalım. Şurayı da bir yapalım. Birinci rengimizi, pardon, ikinci rengimizi beyaz yapalım. Bunu da ne yapalım? yetmiş, yetmiş, yetmiş beş ve yüz olarak kalsın. Daha sonra yine Reflectance bölümüne gelip Parlama ve yansımaları için Reflectance'ımı ekleyip bu değeri de on yapıyoruz. Bunu da sürükleyip torusumuzun üzerine bırakıyoruz. Daha sonra buradan bir ışık ekleyeceğim. Bunun da değerini eksi doksan ve şurayı da bin santim yaparsam yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi render bölümünden render seçeneklerine girip burada gölgeleri ve parlaklığı öne çıkarmak için efekt bölümünden Global Illumination ve Ambient Occlusion, yanlış okuduysam kusura bakmayın, seçeneklerini seçiyorum ve bir render görüntüsü alalım bakalım nasıl görünecek. Son olarak torusu ne yapalım? Döndürelim. Bunu sağa sola giderken dönerek gitsin gelsin. Ama önce bir kontrol S yapalım. Daha sonra torusu seçiyorum. onuncu frame'e geliyorum. onuncu frame'e geldikten sonra bu torusun dönmesi için bakın buradaki ayarı oynatmam yeterli. Buraya bir tane tıklıyorum. ellinci frame'e geliyorum. Ne yapsın? üç yüz altmış derece dönsün oraya gidene kadar. üç yüz altmış diyorum. Tekrar bir key bırakıyorum. doksanıncı dereceye geldiğinde burayı yine sıfır yapıp key'i yineliyorum. yüz otuza geldiğinde eksi üç yüz altmış vereceğim. Tam tersi olduğu için. Evet, bu şekilde ne yapıyor? Gidip geliyor ve torus da onunla beraber gidiyor geliyor. Daha sonra şuradan kameramızı etkin hale getirelim. Ve render seçeneklerinde arkadaşlar burada output seçeneği var. Burada frame range yazıyor. Gördünüz mü bilmiyorum. Frame range bölümünden all frames'i seçmenizi istiyorum. Çünkü all frames dediğinizde sıfırdan üç yüz kırk frame'lik bir çalışma yaptık biz. üç yüz kırk frame'e kadar tamamını alacaktır. Tabii farklı render motoru kullanıyorsanız buradan onları da ne yapabilirsiniz? Seçebilirsiniz. Burada boyutu bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi p olsun istiyorum ben. Çok bilgisayarımın yorulmasını istemiyorum. Daha sonra bu ayarları yapıp e, Occlusion ve Global Illumination'ı açtıktan sonra burada bunların seçili olduğundan emin olun. Daha sonra şu seçeneğe tıkladığınızda render almaya başlayacak.
Basıyorum ve render almaya başlıyor arkadaşlar. Bu videoyu faydalı bulduysanız eğer videoyu beğenip yorum yapıp bana destek olabilirsiniz. Bir şeyler üretmek için uğraşın. Görüşmek üzere.